Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası Permütasyon konusu set 517 birinci soru. Bir koşu yarışmasına 10 kişi katılmıştır. İlk 3 derece kaç farklı şekilde gerçekleşebilir diyor. Şimdi arkadaşlar 3 derecemiz var. Dolayısıyla şurada birinci derece için bakın 10 kişi olabilir. İkinci derece için 9 kişi olabilir ve üçüncü derece için de 8 kişi olabilir. Dolayısıyla bunları çarptığımız zaman arkadaşlar 720 ya da ikinci yol olarak herhangi bir 10 kişiden arkadaşlar 3 kişiyi seçmiş olmamız gerekiyor. Dolayısıyla onun üçlüsü, bu da yine 720. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru A şehrinden B şehrine 2 farklı yol, B şehrinden C şehrine 3 farklı yol ve A şehrinden de C şehrine 2 farklı yol vardır. Buna göre gidilen yolun aynısı kullanılmadan A şehrinden C şehrine kaç farklı yolla gidilip dönülebilir? Şimdi şunları yolları arkadaşlar şöyle A1, A2, A3 ve A4 şeklinde, şurayı da B1, B2 ve B3 şeklinde numaralandırırsak arkadaşlar gidiş için şöyle bir şey. Bir kere bir A1 yolu var, tek gidiş. A2 yolu için şöyle A2 yolunda seçim hakları var bakın. B1'i seçebilir, B2'yi seçebilir ve B3'ü seçebilir. Artı A3 yolu için yine aynı şekilde şöyle B1'i seçebilir, B2'yi seçebilir ve B3'ü seçebilir. Bir de A4 tekli bir yol var. Dolayısıyla toplamda şimdi şurada bir tane, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane yol var. Şimdi arkadaşlar gidişte 8 tane yol var. Aynı yolu kullanmayacağı için bu sefer dönüşte bir tanesini elediğiniz zaman dönüş için 7 yol kalıyor. 8 çarpı 7'den arkadaşlar 56 farklı şekilde gidilip dönülebilir. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru, Fırat'ın 3 farklı renkte kravatı, 2 farklı renkte gömleği ve 3 farklı renkte pantolonu vardır. Fırat her biri farklı renkte olmak koşuluyla bir kravat, bir gömlek ve bir pantolonu 13 farklı şekilde kombinleyebildiğine göre diyor. Üçüncü pantolonun rengi ne olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle kravat olsun, şöyle gömlek olsun ve pantolon olsun. Şimdi kravatlardan başlamış olsak, diyelim ki kravatını sarı seçti. Yani bir ihtimal. Gömleğini sarı seçemeyeceği için arkadaşlar mecburen gömleğini beyaz seçecek. Bir ihtimal. Pantolonu da arkadaşlar burada 3 tane ihtimal var. Yani sarı olmaması adına diye düşünürsek, pantolonun sarı olmaması adına düşünürsek 3 tane ihtimal. Şimdi ikinci durum, kravatı diyelim ki mavi seçti. Kravat 1. Gömleği o zaman iki durum seçebilir. Pantolonu arkadaşlar o zaman mavi bir tane pantolonu olduğu için diğeri de şurası turuncu. Bu da hangi olduğunu bilmiyoruz. Mavi dışında diyoruz. İki pantolon olabilir. Dolayısıyla üçüncü olarak diyelim ki kravatı kırmızı seçti.
Bir ihtimal. Gömleği 2 tane olabilir. Pantolon da bakın eğer kırmızı olmazsa diye düşünüyoruz. 3 tane. Şimdi şuranın çarpımı 3, 4 ve 6. Şu ihtimaller toplamı arkadaşlar bakın 13. Yani bu pantolon bir kere şurada bakarsanız sarı olmayacak. İkinci durumda mavi de olmayacak. Üçüncü durumda kırmızı da olmayacak. Şimdi beyaz kalıyor sadece geriye. Beyazın olma durumu da arkadaşlar şurada aslında eleniyor. Yani şöyle ki eğer kravat sarı seçildiğinde bakın kravat sarı seçildiğinde gömlekte bir durum var. Gömlekte mecburen beyaz seçecek. Şimdi eğer gömlek beyaz seçiyorsa pantolon da beyaz olursa burası iki durum olur. Dolayısıyla iki durum olursa da toplamda 13 farklı durumu kurtarmıyor. Dolayısıyla burada yani gömleği burada beyaz seçerek arkadaşlar pantolonun beyaz olma durumunu elemiş oluyor. O zaman sadece tek ihtimal siyah kalıyor. Cevabımız A şıkkı.